Değerli izleyicilerimiz, Emekli T V'ye hoş geldiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, ben zaman zaman sizleri uyaran, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı uyaran haberler, videolar, yorumlar yapıyorum. Bugün tüm vatandaşlarımızı yurt dışında nerede olursanız olsun çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Özellikle E devlet şifreniz varsa mutlaka söylediklerimi yakından takip ediniz ve bu yayınımızı, bu videomuzu izledikten sonra da mutlaka E Devlet'e girerek biraz sonra anlatacağım kontrolleri yapın. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı kandırmak, dolandırmak ve bu vatandaşlarımızın istediği zaman Türkiye'ye gidememelerini kullanan bazı çeteler, kötü niyetli insanlar var. Bunların maalesef görüyoruz ki kurbanları büyük bir çoğunluğu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. Şimdi yeni bir olayı anlatacağım size. Ardından da herkesin başına gelebileceğini belirteceğim ve mutlaka az önce de ifade ettiğim gibi yayınımızın sonunda mutlaka E-Devlet'e girip kontrol etmenizi isteyeceğim. Bakın, Almanya'da yaşayan bir gurbetçi vatandaşımıza geçtiğimiz günlerde maliyeden bir tebligat gidiyor. Evet, kardeşine bu tebligat gidiyor çünkü bu gurbetçi vatandaşımızın Türkiye'de bulunan adresinin üst katında kardeşi oturuyor. Kardeşi bu giden tebligat yani mektubu açıyor ve bakıyor ağabeyinin yaklaşık dokuz yüz bin T L vergi borcu olduğunu öğreniyor. Abisini arıyor. Diyor ki senin adına maliyeden bir mektup geldi. dokuz yüz bin T L civarında bir borcun olduğunu söylüyor. Senin bu borcun nedir diyor. Benim öyle bir borcum yok. Benim maliyeyle ne işim olur diyor. Ertesi gün kardeşi maliyeye gidiyor, durumu soruyor. Bu nedir diyor. Kardeşinizin adına bir şirket var diyor. Bu şirketin kesmiş olduğu faturaların K D V'leri diyor. Yani vergileri, Türkçesi bu. Değerli izleyicilerimiz, şoke olan vatandaşımız apar topar uçağa biniyor, işini gücünü bırakıyor, Türkiye'ye geliyor. Gidiyor maliyeye, aynı şeyi söylüyorlar. Kendisi şunu söylüyor. Benim herhangi bir şekilde ne bir şirket kurmuşluğum var ne de bir şeyim var. Belirtiyor, diyor ki şu tarihlerde kurulmuş bu şirket, ben bu tarihlerde Almanya'dayım, Türkiye'deki giriş çıkışlarını, pasaportunu gösteriyor vesairesini gösteriyor, ispatlamaya çalışıyor. Daha sonra olay savcılığa intikal ediyor.
Sonra arkadaşlar pek çok şekilde mektuplar geliyor, bankalardan geliyor, oradan geliyor. Çünkü gitmişler bu şirket adına bankadan kredi almışlar, bu şirket adına çek karnesi almışlar, çek kesmişler, insanları dolandırmışlar, dolandırmışlar. Son noktada artık patlamış. Şimdi bakın, eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız sizin de başınıza Allah korusun böyle bir olay gelebilir. Olmaz olmaz demeyin. Yine değerli izleyicilerimiz, beni yurt dışından izleyen vatandaşlarımızla ilgili olarak bir konuyu daha hatırlatacağım. Sonunda ne yapacağınızı anlatacağım. Türkiye'de herhangi bir şekilde eviniz, arsanız, bir tarlanız varsa mutlak surette ara ara bunların kontrollerini E-Devlet üzerinden yapın. Nasıl yapacağınızı da anlatacağım. Çünkü bazı dolandırıcılar arkadaşlar, hokkabazlar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın evini, arsasını, tarlasını hileli dolandırıcılık vesaireyle bir şekilde alıp satıyorlar. Bu yönde medyada çok sayıda haberler var arkadaşlar. Bunun için yapacağınız şey çok basit. Bakın şunu yapacaksınız. Bu video bittikten sonra E-Devlet'e gireceksiniz. E-Devlet'in yukarıda sağ üst köşede arama bölümü var. Arama bölümüne önce vergi borçları ile ilgili vergi borcu diye yazacaksınız. Adınıza kayıtlı herhangi bir vergi borcu vesaire varsa bunlar çıkacaktır. Adınıza kayıtlı bir trafik cezası varsa bunlar çıkacaktır. Bir diğer önemli konu da az önce anlattığım gibi yine arama bölümüne yazacaksınız. Tapu kayıtları diye yazdığınız zaman sizin adınıza kayıtlı ne kadar tapu vesaire varsa bunlar çıkar. Onların sağ tarafında ipotek, şerh vesaire vardır. Buna bastığınız zaman o tapunun sahibi olduğunuz evin, arsanın vesairenin üzerinde herhangi bir ipotek, haciz vesaire var mı? Bunları da görebilirsiniz. Bazı insanların evlerinin üzerine bir şekilde ipotek, haciz, borç vesaire yapıyorlar arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Bakın bu söylediklerim çok çok önemli. Şimdi anlatacağım bunlar da, da daha önemli. Bir vatandaşımızın başına şöyle bir olay geldi. Almanya'da iş adamı olan bir vatandaşımız Yozgat'a gidiyor. Yozgat'taki iş yerine bir kargocu geliyor. Kargocu değerli izleyicilerim diyorlar ki size bir kargo var. Acil bir şekilde de gitmemiz lazım. Lütfen şu evrakı, teslim evrakını imzalayın diyorlar. Meğer arkadaşlar yaklaşık iki milyon üç yüz bin euro değerinde senet imzalatmışlar. Bu vatandaşımızın şimdi bütün mal varlığına ipotek konuldu. Bütün mal varlığı dondurulmuş vaziyette, bankadaki parası, iş yeri, evi, arsası, tarlası, ne kadar malı mülkü varsa buna el konuldu şu anda. Olay mahkemede. Bu dolandırıcılar belli ki bu vatandaşımızın varlıklı olduğunu, iş adamı olduğunu biliyorlar. Aceleyle bir şekilde bu imzalatmışlar. İmzalattıkları sözde kargo teslim tutanağının altında bir senet varmış. Şimdi bu olay medyada yansıdı. Olmaz demeyin. Lütfen E-Devlet'ten kontrollerinizi en az ayda bir sefer yapın arkadaşlar.
Olmaz olmaz bir kişinin başına gelir, hepimiz çok üzülürüz. Sizden bir diğer önemli ricam ise şu arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bu videoyu çevrenizde bulunan insanlara gönderin, paylaşın arkadaşlar. Çünkü çoğu insan gerek yok, kabul şey E-Devlet'e niye gireceğim diyor ama ara ara lütfen bu kontrolleri yapın faydanıza, yani bir iki dakikanızı ayırın. Lütfen bu videoyu tekrar ediyorum. Çevrenizde bulunan insanlarla paylaşın, gönderin arkadaşlar. İnsanlar kontrol etsinler. Sizden ricam bu. Bu ve benzeri konularla ilgili olarak görüşlerinizi gerek kanalımızın videoların altındaki yorum bölümüne gerekse de Facebook'tan ya da kanalımızın Instagram hesabından bana ulaştırabilirsiniz. Sizden ricam şu, lütfen kanalımıza abone olarak mutlak surette videolarımızı beğenmeniz. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.